Bayram günü zikirlerinde e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okuduğu çok önemli bir dua var. Bu dua yetmişinci sayfada sonunda. Şimdi vakit yetmeyecek. Manasını yazmışım. E, bu sünnettir. Ölmüş sünneti ihya yüz şehit sevabı vardır. Ondan sonra bu çok önemli duanın manası, en çok önü korktuğum kul haklarını ödemeden öldürme. Bir de vasiyetsiz öldürme, aniden öldürme ki ahirette rehin kalmayayım, perişan olmayayım. Benim için en önemli, tabi takva hidayet istiyor. Hüsnü afiyet, hüsnü akıbet, zenginlik, maddi manevi şeyler çok önemli bir duadır. Şüphecilikten, vesveseden, e, şikaktan, riyadan, gösterişten, sümaden kor, muhafaza duasını. Bu bayramda çok kuvvetli sünnettir. yetmişinci sayfededir duanın okunuşu. Bunu mutlaka okuyalım. Sonra dört yüz kere bayram namazından önce La ilahe illallah ve la şerike le, onun uzunu yani yuhyi ve ümit biyedil hayr de var. O duayı zikri okuyabilene, olmadı en az yüz kere okuyun yani dört yüz okuyun, en az yüz kere okuyun. Allah Teala dört yüz huri ihsan eder, dört yüz köle azadı sevabı ihsan eder. Cennette kıyamet gününde ağaçlarını dikecek, şehirler bina edecek, melekler tevkil eder, görevlendirir. Bu da çok önemli bir zikirdir. Zühri radıyallahu anh diyor, bunu duyduğumdan beri bu hadisi hiç terk etmedim. Zühri de büyük e, tabiinden olacak büyük müçtehitlerdendir. Bu da yetmiş birinci sayfada bu zikrin uzunu zikrediliyor. Yine hadis-i şerifte vardı olmuş. E, bayram günü üç yüz kere Sübhanallah ve bihamdi okursa, Müslümanların ölülerine hediye ederse, bu kolaydır Sübhanallah ve bihamdi. Allah her bir kalbe bin nur gönderir bütün müminlerin kabirlerine. Kendi de ölünce kabrine, çok önemli, bizim de kabrimize nur lazım, girer girmez hediyeler de gelmezse ne olacak? Bin tane nur ihsan eder bunu yapan. Ee, onun için müçtehitler buyurmuşlar, Enes radıyallahu anh'tan biz bunu işittik. Resulullah'tan işittiğimizden beri hiçbir bayram terk etmedik. Hazreti Enes'ten duyduğumuzdan beri diyor. Sübhanallah ve bihamdihi bildiğimiz e, zikirdir. Ya Rabbi cal sevâbâ limen fil kubur duası yetmiş ikinci sayfada kısadır. Bilmeyen Türkçe, Ya Rabbi bunun sevabını kabul eyle, sevabını mezarda yatan bütün müminlere erkek kadın ihsan eyle. Adem Aleyhisselam'dan beri diye niyet eder. Bunun üzerine Allah-u Teala da inni kad gafartu li abdi, geçmişlerine bu hediyeyi gönderen kulum bayram sabahı affeyledim diye Allah Teala da tebşir eder. Zaten bayram namazının müjdelerinde yani melekler kapılarda karşılar, yollarda karşılar. Biz melekleri görmesek de bayram namazından dönerken siz Allah'ı razı ettiniz, Allah size sevabınızı ihsan etti, hesabınızı kolay edecek, cehennemde azat edecek. Ondan sonra sizi kimsenin önünde rezil etmeyecek. Ee, bayram sabahı ne isterseniz ahiretiniz için Allah mutlaka verecek. Dünyanız için ne isterseniz sizin için hayırlıysa verecek. Ne müjdeler var bayram sabahında namazdan giderken ayrı, dönerken eve ayrı.
Ee, yine buyuruyor, bayram günü yüz kere estağfirullah dese, özellikle sabah namazından sonra, bayram namazı değil, sabah namazını camide cemaatle kılar, sabah namazından yüz kere estağfirullah dese, defterinde günah kalmaz, kıyamet günü azaptan emin olarak dirilecektir.